aydın merhaba biraz önce Kandil'den PKK'dan bir açıklama geldi. 5 ve 7 Mayıs'ta iki ayrı bölgede, medya savunma alanlarında iki farklı bölgede paralel bir şekilde toplanıldığını Abdullah Öcalan'ın raporu değerlendirilmiş. Belli ki Öcalan örgüte bir şey üretmiş onların ne olduğunu 27 Nisan açıklamasından tabii ki çıkarabiliyoruz. Kendini feshetmek vesaire. Kongre tamamlanmış ama açıklamayı en kısa zamanda yapacaklarını söylüyorlar. Fakat bu anladığımız kadarıyla kongre toplandı ve bu karar alındı. Bu kararı her an açıkladıklarına tanık olabiliriz. Şimdi bir aşama sanki tamamlanmış gibi mi? Yani e, aşama e, bu kadar hani kısıtlarsak evet belli ki yeni bir aşamaya geçilmiş. E, aradaki iletişim sürmüş. E, İmralı'yla e, Kandil arasında e, devletin ilgili kuruluşları herhalde buradan da Milli İstihbarat Teşkilatı'nı anlamak durumundayız. Başka bir e, devlet aygıtın herhangi bir e, organında böyle bir e, kapasite, imkan ve kabiliyeti olmadığına göre ve evet yani eğer fesih ve bu zaten ateşkes anlamına da geliyor. Yani ateşkes, fesih ilan edecekse ve PKK iki ayrı alanda ne gibi bir toplantılar dizisi yapıldı da iki gün boyunca bunların birleştirilip e, açıklanması bekleniyor. O kısmı kestirmek güç. Hani akıl yürütmek gerekirse ki akıl yürütmeyle fazla gerek yok. Neden? Çünkü herhalde kısa süre içinde ne olduğu anlaşılacak. Ama hani şimdiden... Bir tahmin yap, yapmak, bir akıl yürütmek gerekirse de bunun herhalde hani YPG Suriye tarafını kapsıyor kapsamıyor kısmı ve belki de Kandil tarafından hani taleplerin iğnelenmesi kısmı. İşte o da nedir? Öcalan'ın İmralı'daki durumunun daha etkin bir biçimde çalışmasına izin verecek şekilde değiştirilmesi gibi taleplerin iğnelemesi beklenir. Ama elimizde bir veri yok, evet. Peki Aydın şöyle soracağım, şimdi e, neredeyse 50 yıldır e, var olan bir örgüt söz konusu. Orta Doğu'da çok etkili, Türkiye'de ama sadece Türkiye'de değil, silahlı bir örgüt söz konusu. Ve bu örgüt silahları bırakma kararı alıyor ve bir süreç başlayacak. Şimdi bu sürecin şu ana kadar bizim gördüğümüz kadarıyla bu olay e, Ankara'yla ya da işte DEM Parti aracılığıyla Öcalan'ı merkez alarak Kandil'le de irtibatlı bir şekilde kimi zaman Avrupa'daki örgüt yöneticileri de işin içine katılarak yapıldı gibi görülüyor. Ama bu bölgede Türkiye bu olayı kendi başına kotarabilir mi? Çünkü kararı almış olabilir ama bundan sonraki süreç silah bırakma, hani silahları nereye bırakacaklar, bırakanlar ne olacak? gibi bir kalem var. E, buralarda kimler e, Türkiye dışında kimler olabilir? Irak Kürdistan bölgesel yönetiminin olacağını tahmin ediyoruz. Zaten coğrafi olarak da orası var. E, ne dersin bu Türkiye'nin tek başına kotardığı bir şey mi? Yani bir adım geriye çekilerek belki başlamak gerekir diye düşünüyorum bu konuda. işte bizim Medyascope'ta yazdım pek çok kere. Eee Söyledim de daha sonra da açıkçası ipin ucunu bıraktım. Çünkü bunlar üzerinde durulmuyor. Yani benim aklıma takılan konuların pek ilgi çekici, dikkat çekici olmadığı kanısı bende güçlendi. O da nedir? Bu kolayca kullanılan terimler, savaş, barış, süreç bunlardan ne anlaşılır? Kimle kim nerede savaşıyordu bir savaş var idiyse barış denilince ne anlaşılıyor? Hatta o barışın üzerine biraz gidince e, tabii hani ben gittim bana yanıt olarak böyle konuşuldu demiyorum. Öyle kendi bir davayın de görüyor değilim. Kendimce çıkarttığım sonuçları paylaşmak istiyorum. Hayır burada söylenen toplumsal barış deniyor. Yani toplumsal barıştan kasıtlı herhalde kutuplaşmanın e, daha azalması huzur gibi e, unsurlar. Süreç denince e, işte e, bunu da söyledik pek çok kere. Hani gizli yürümesi gereken e, istihbarat teşkilatıyla örgüt arasındaki kısım açık. Açık yürümesi gereken siyasal süreç kapalı yahut yok. E, bunun yanı sıra kulağımıza üflenen haberler arasında e, Anayasa Mahkemesi'nden e, yahut o düzeylerde hukukçuların İmralı'yla iletişim içinde bir çalışma yürüttüğü gibi bir e, bilgi var ki bu çok... E, Hani kendi kendine çelişir bir önerme zaten ee, bunun ötesinde e, hani siyasal sonuçlar üzerinde duruldu e, O da nedir herkesin aklına gelen benim de söyleyeyim Hani dem partiyi muhalefetten ayrıksı bir yere getirmek Yahut Türk seçmenin e, ana muhalefet CHP'ye ilgisini e, e, azaltmak Yahut e, İmamoğlu'na olan desteği azaltmak ama sanıyorum şu gözden kaçırılıyor 2025 yılındayız ve bunlar olurken olan diğer şeyler işte İmamoğlu'nun diplomasının iptali ve veri tabanından silinmesi işte ne bileyim bir önem sırası gözetmek sizin sayarsak CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'e açılan 15 yıllık işte dava işte anayasal hak olan protesto gösteri hakkına yönelik Polisin müdahaleleri, gözaltına alınan öğrenciler, bunlar arasında belki simgeleşen esile ayıkın durumu bunlar alt alta sayılabilir. Türkiye'deki durum ortada. Burada da barış ile demokrasi arasında bir otomatik bağlantı var mı sorusu. Bu soru dile getirildiğinde benim gibiler tarafından alınan yanıt hani şuna geliyor özetle sen ona karışma bu fena bir şey değildir. Hani hele biz bir demir alalım isti arkadan gelir gibi. Ama burada bir zorunluluk var mı? Bir otomatiklik var mı? Bizim geçirdiğimiz 25 yıllık bu siyasal deneyim, 25 yıla varan neredeyse çeyrek yüzyıla AK Parti deneyimi bize ne anlatıyor? Muhatap olan kişilere ne kadar güvenilir, ne beklenir? Bu bir soru. Bir başkası sadece teknik olana bakarsak, 90'lı yıllarını sen de yakından izledin biliyorsun bir işte İsyan bastırma tam anlamıyla el kitabı uygulandı. Burada hatta Güneydoğu'dan Doğu'dan büyük ölçüde nüfus yer değiştirdi. Köy yapmalar, insan hakları ihlalleri, işkenceler. Bu evet o dönem için belki bir tür gerilla savaşı ve bir isyan bastırmayı gösteren bir durumdu. Ondan sonraki ikinci bir çarpıcı dönem belki 2018 sonrasında yaşanan kısım o da bugün geldiğimiz yerde, evet biz Suriye içindeki Türkiye'nin askeri varlığını konuşuyoruz ama Irak'ta, Irak-Kürdistan bölgesinin KDP bölümünde kalan alanlarda ben işte hani 2013 yılında istifa etmiştim tam da Mayıs sonunda Haziran başında işte o zamanlara gelirsek 2013'te belki 14 civarında ileri karakol vari ve bir üst varken oralarda şimdi bu sayı 130'u geçmiş durumda yani burada özcesi sahada zaten alanda PKK'nın Türkiye içinde herhangi bir eylem yapabilecek durumu kalmadığı gibi ayrıca bu tür bir silahlı mücadele denecekse buna bu mücadele yöntemi hat, hat aşırı biçimde anakronik hale geldiği bir açık ama adım ataması hale getirildiği de açık. Diğer taraftan Irak sınırı boyunca da zaten kendiliğinden bir askeri tampon bölge oluştu. En son işte Metin arasında bir sıcak çatışmanın devam ettiği ve Gara Tüneli ile ilgili bazı Gara'daki PKK'nın o büyük tüneli ile ilgili çatışmaların devam ettiği anlaşılıyor. Ve şu son güne dek ayrıca PKK'nın hem KDP peşmergesine yönelik eylemleri hem Türk Silahlı Kuvvetleri yönelik bazı tek tükte olsa eylemleri orada sürüyordu. Bunu kendileri paylaşıyordu. Aynı şekilde de TSK hız kesmeden kendi yürüttüğü e, harekatı da sürdürüyordu. Ve hep söylenen ortada bir müzakere olmadığı, i̇şte çok çarpıcı biçimde top e, onların sahasında e, ifadesine Sayın Kirlay Hatimoğulları'nın eş başkanı Adalet Bakanı Tunç'un verdiği top oynamıyoruz yanıtı çok çarpıcı oldu. E, böyle bir durumda aslında konuşulanın e, herhalde PKK'nın yenildiğini kabul ederek yahut e, yaptığı işin çağ dışı olduğunu kabul ederek işte bir tür kendini feshetme açıklaması ama ondan sonra senin saydığın teknik konular eğer burada ben bunu hep söylüyorum yani bunun ne İra'yla ne işte Park'la, Kolombiya'yla ne Güney Afrika'yla bir benzerliği yok diyor ama illaki o e, literatürden alıntı yapılacaksa e, işte bu tip işlerde DDR malum hani disarm, demobilize, reintegrate -re meselesi yani önce silahı bırakıyor. Ondan sonra terhis oluyor tırnak içinde bu tür silahlı örgüt üyeleri. Sonra da yeniden toplum hayatına katılıyor. Bundan sonra da fesih kararı açıklanıyor. Bizde bu bir nevi hani front loaded denilen ağızdan dolma hani tüfek gibi düşünürsek yapılıyor. Örgüt kendini feshediyor. Zımnen de olsa işte biz kaybettik vazgeçiyoruz diyor. Sonra da zaten Türkiye'ye yönelik bir tehdit oluşturacak bir durumda değil, bir yerde de değil. Kandil'deki işte birkaç bin kaç bin silahlı militanı varsa PKK onların akıbeti kalıyor geriye. Orada senin söylediğin gibi belki KDP devreye gelebilir ama burada KDP ile KYB arasında da bir görüş ayrılığı var. Ve Türkiye'nin askeri varlığı da, yani şunu anlatıyor bize KDP denetimindeki Irak Kürdistan bölgesinin kuzey yarısında da PKK'nın artık geri itildiği, oradan da itildiği ve işte tek o söylediğim Garat Tüneli oraların kaldığı. Bir de bunun Suriye boyutu var ki Orada da herhalde Fransa ile ABD ile bizim pek de bilgimiz olmayan bazı görüşmeler yapıldı ki o Suriye'ye sürekli söylenen asıl tehdit buradan buraya yönelik bir askeri harekat yapılacak ki ben bunlara katılmıyorum. Yani ne oraya bir askeri harekat yapılması gerektiğini ne oradan bir tehdit olduğunu olmadığını söylüyorum. Peki. O kısımda farklı bir yaklaşım var gibi duruyor. O da herhalde Ahmet Eşşara'nın başa geçmesiyle ilintili de olsa gerekir. Aydın e, bu şey hususunu e, biraz açmanı e, rica ediyorum. Bu e, barış demokrasi ilişkisi meselesi e, bayağı tartışılacağa benziyor. Otomatik bir ilişki yok diyorsun. Evet, evet. doğru. E, peki bundan sonra e, bu silah bırakmanın, kendini feshetmenin aynı zamanda demokrasiye evrilebilmesi için bir zemin hazırladı ama yani her şey bir yana. Mesela siyasi iktidarın elinde önüne geleni terörist olarak itham etme, suçlama vesaire gibi bir şeyi de almış oldu. Bir zemin var. Bundan nasıl, sonra nasıl, nasıl, kim neyi nasıl yapmalı? Ben de sana onu sorabilir miyim? İyi anlamam için sorunu. Nasıl hazırlanmış oldu o zemin? Bana izah edersen çünkü örnek olarak Şimdi hani İmamoğlu hakkındaki dava ortada ama onu bir yana bırakalım. Osman Kavala'nın, Selahattin Demirtaş'ın, işte Canat Alay'ın hangi kararlara rağmen e, serbest bırakılmadıkları da ortada. Bu şekilde nasıl bir zemin hazırlandığına ikna olacağız da bundan sonra değişik bir benim, Türkiye Benim düşünceme göre bu silah bırakma fesih kararının ardından Selahattin Demirtaş'ın, Kavala'nın vesaire... E, onların tarihesini de yaşayacağız diye düşünüyorum. Çünkü bu evet, musun? İnanıyor, inanıyor musun? İnanıyorsun gibi geliyor bana. İkisi birden. Hem temenni evet. ediyorum hem de öyle olacağını düşünüyorum. Tabii temenni edebilirsin. İyi temennilerine ben de katılırım. İnanç herkesin inancı kendine ait. Ona da hiçbir şey söyleyemem ama düşünce konusunda herhalde orada ayrılıyoruz. Çünkü ben bütün bunların farklı farklı yürüdüğünü Görebiliyorum. Çok basit. Dün neye şahit olduk? E, Dijital Mecralar Komisyonu toplanıyor. Oraya Grup Başkan Vekili Murat Emir geliyor. Usul hakkında söz almak istiyorum diyor. Yayman bir türlü söz vermiyor. Sıralara vuruyor e, CHP'liler. 10-15 dakika bu işte oradaki gelen e, o uluslararası büyük şirketlerin herhalde avukat, Türk avukatları var orada. Onlar bekliyor konuşacağız diye işte Yayman diyor ya senelerdir bu mecra yürüyor burada. Yani orada bile yani meclisin içinde bir komisyonda dahi CHP'nin grup başkan vekili söz alıp konuşamadığı bir ortamdayız. Bu kadarına bile yani o kadar oksijen sızmasına bile izin verilmeyen bir ortamda bu elde edildiği bize söylenilecek sonuç. Çünkü bunun denetlendiğini yapıldığını görmeyeceğiz. Yani o sonuç nedir? Evet bu bir hani Şam Fatihi gibi. Şimdi bakın bu sefer herhalde o söylenecek bize. PKK'yı feshettiren AK Parti yahut Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi peki hemen bu hafta sonu Van Mitingi var değil mi? Herhalde bu Van Mitingi de bize bir veri sağlayacak. Bakalım Kürt seçmenin de yaklaşımı nedir? Çünkü Kürt seçmenin de tamamını bir torbaya koyup bunlar şimdi artık oradan bu tarafa yönelecek diye ya da gelen bir işaret doğrultusu hareket edecek diye sanıyorum bir varsayımımız olamaz. Dolayısıyla ben bu adına barış denilen benim yani bunu barış istemiyorum gibi ya da barışa bir karşıyım gibi değil ama bu olan şeyin ben bunu barış diye tarif edemiyorum. Barış yok savaş var da deniyorum şu anda zaten yani o, o ayrı bir konu ona hiç girmeyelim ama o bir hani ontolojik tartışma mı demek lazım bilmiyorum ona ama onun dışında demokrasiye yönelik, herhangi bir demokratikleşmeye yönelik en ufak bir adım değil. Aksine baskının sürekli arttığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla ben bu iyimserliği üzülerek de olsa paylaşamıyorum. Evet, o konuyu sen de deden beri tartıştığımız, anlaşamadığımız bir konu. Bir stüdyoya geldiğinde... Tekrar bunu stüdyoda daha canlı bir şekilde tartışırız. Demin e, sözünü ettiğin Suriye bağlama e, meselesini biraz daha detaylandırmanı rica edeceğim. Çünkü Suriye'de ilginç bir şey vardı. E, Kürtlerle Şam yönetimi anlaşmış gibiydi. E, ama sonra bir konferans toplandı. Orada bir özellik dile getirilince Şam biraz kükredi. Ve bu arada... E, Dürzilerle Şam arasında bir çatışma çıktı şimdi e, Suriye'nin kolay kolay e, kendini toparlayamayacağı anlaşılıyor e, burada Öcalan'ın 27 Şubat'taki söylediği özellik vesaire kültüralist şeyler bırakalım e, önermesi Suriye'yi içermiyor mu yoksa Suriye'deki o konferans ya Almayacağız özellikle ama en azından istiyormuş gibi yapalım mıydı? Yani, hani hemen e, Suriye yarısı Kamışlı'da e, toplandı. Bu bu, bu konferansın bizi toplanabilmiş olması dahi bir haberdir, bir gelişmedir, bir aşamadır. Oraya Demokratların e, temsilcilerinin katılmasına izin verilmesi bir aşamadır. Aslında bir yandan da çelişkidir. Şimdi. O toplantıya DEM Parti'den e, bir heyetin katılmasını izin veren e, aynı yönetim kent uzlaşmasından da suç çıkarıp insanları gündüzü görmemecesine içeri atıyor örnek olarak. E, hadi bu peki konuşmayalım bu tür tutarsızlıkları buna odaklanalım. E, o, to o toplantıdan iki ayrı sonuç çıktı. E, PKK tarafı yahut SDG işte YPG, PYD tarafından federalizm e, sonucu çıktı. O işin işte KDP tarafı, NKŞ tarafından da ademi merkeziyetçi daha ademi merkeziyetçilik üzerine düştü. Oraya bir yönelim çıktı. Yani Suriye'nin verili durumunda zaten görüyoruz ki bir henüz şiddet tekelini elini alamamış bir yönetim var. Ayrıca bu yönetimin El kaide ve radikal İslamcı geçmişi nedeniyle. Onun şiddet tekelini eline almasının kendi sonları olacağını düşünen de insanlar var. Bunların arasında Arap Aleviler var, Dürziler var ve Kürtler de var tabii bir anlamda. Ayrıca onun ötesinde Kürtlük, Araplık gibi bir mesele değil hani ortaya konulan bir yaşama ideali, hayat tarzı açısından da herhalde farklılıklar var. Burada hani atı arabanın önüne koşmak diye hep söylenir. Arabayı atın önüne koşmak yahut diplomasi de. Hani e, şimdi e, SDG, YPG o da silah bırakacak. Nasıl olacak? Bırakıp sonra gelip orduya katılacak. E, sonra bu taleplerinden de vazgeçecek. Ondan sonra iyi niyet bekleyecek Şam'dan. Yani bunun olmayacağı da açık. E, şimdi böyleyse bir de şu var. Hani bu Suriye denince, e, Irak denince, Bunlar birer ülke, birer devlet. BM'de temsil ediliyorlar Birleşmiş Milletler'de. Ama onun dışında burada birer devlet olduğundan iki tarafta da farklı farklı ama söz etmek mümkün mü değil. Dağınık bir yapı var, çeşitli güç odakları var. Yolsuzluk var, elinde silah bulunduran oluşumlar var. Suriye'de de işte Fırat'ın doğusunu idare eden bir, bir yapı var. Bir yerel yapı var. Şimdi bu, bu, buradan yol almak e, uzun sürecek. Ayrıca tabii e, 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 tutup da Şara işte önce e, Mazlum Abdi ki orada bir başka tutarsızlık da Ankara penceresinden bakış Mazlum Abdi terörist e, deniyor. Ama o Erbil'e gidiyor. Erbil'de Fransa dışişleri bakanıyla görüşüyor ne Çırvan Barzani ile mesut Barzani yani bütün irak Kürdistan bölgesinin yöneticileriyle görüştükten sonra geri geliyor. Ee, ve e, ondan sonra da e, işte e, e, oradaki e, konferans toplanıyor. E, bir başka fark da şu, herkes haritaya bakıyor, bir çizgi görüyor. Türkiye'nin Irak sınırı var, Türkiye'nin işte Suriye sınırı var. Türkiye'nin Suriye sınırı belki Afrin tarafı hariç 900 küsur kilometre dümdüz. Sen de biliyorsun yani Türkiye tarafından arabayla giderken kafanı çevirince Suriye'nin işlerine kadar neredeyse görürsün. Ya da e, hani Mardin'den aşağıya Ova'ya doğru bakınca Hani insan öyle gelir ki neredeyse Şam'ı göreceğin gibi gelir tabii abartıyorum. Ee, böyle bir yerde kaldı ki yine SDG, YPG kontrolündeki yerleşim birimleri neredeyse yarı yarıya bölünmüş tespit tanesi gibi sınırda diziliyken buradan Türkiye'ye bir tehdit olmayacağı açık. Ee, teknik anlamda, askeri anlamda söylüyorum. Ee, öte yandan şuysa tehdit, e, Suriye özelleşirse Türkiye'de özelleşir. Özelleşme demek bölünme demektir. Bu da yanlış. Üniter devletle özellik, ademi merkeziyetçilik yetişimlik birbirine uymaz. O da yanlış. İşte İspanya ve Fransa ortada. Ee, bütün bunlar yanlış. Bütün bunlar varsayım. Ee, dolayısıyla elma armutları birbirine karıştırmamak lazım. Bir de şu var. Terörle mücadele devam ediyor. Hani senin iyimser olduğun husus bu bir zemin yaratmayacak mı? Peki belirli konularda yani yerel yönetimlerin, işte güçlenmesi mevcut büyükşehir belediyeler yasası sahibi yani vazgeçtim Avrupa Konseyi'nin genel yönetimler şartındaki çekincelerin kaldırılmasından bunun üzerinde konuşulamaz mı? Ana dilde eğitim konusunda belirli konular konuşulamaz mı? Bunların konuşulması bile yasak olduğu gibi ya da ana tema olduğu gibi kayyum atanıyor burada e şimdi e, o zaman e, buradaki e, varm e, demokratikleşmeye olan bağlantı bütün bu Suriye ve Irak'taki gelişmelerden nasıl olacak yine o soruya geri dönüyoruz bence. Aydın e, son olarak çok farklı bir şey sormak istiyorum şimdi e, örgütten yapılan açıklamayı okudun değil mi bugün yani biraz evet, önce yani... yapılan. Diyor, yani yayın hemen bağlanmadan da tekrar kontrol ettim. Sonra açıklayacağız diyor. Tamam yani başarıyla. Şimdi diyor. bir şey soracağım. Sıraya selam var. Öcalana selam var. Evet okudum. Şimdi diyor ki ilk girişinde şöyle diyor. 12. Kongre 5-7 Mayıs tarihleri arasında medya savunma alanlarında başarıyla yapıldı. Kongre bütün çalışma alanlarını temsil eden delegelerle iki farklı alanda birbirine paralel olarak gerçekleştirildi. Bu iki farklı alandan kastettiği ne olabilir? İnan ki aynı şeyi düşündüm. Benzer yere takılmışız. Çalışma alanları olarak mı kastediliyor? Yoksa hani medya savunma alanlarında kastedildiği gibi bir teknik önlem olarak hani acaba ketenpereye bizi getiren olur da bir yere toplanır, orada hedef olur muyuz? İkiye bölünelim. Hani bir tarafa bir şey olursa öbürü devam eder mi? O mu kastediliyor? Ya da ikisi birden mi kastediliyor? Yani bir grup bir tarafta toplanıp belli konuları konuştu, Diyelim bunlar tamamen uyduruyorum, siyasal konular. Öbür grup işte bu konuştuğumuz teknik silah bırakma nereye çekilelim, nerede nasıl yürütelim onu mu konuştu. Onları kestiremiyoruz ama savunma alanları diye medya dedikleri demek ki bu söylenildiği gibi en azından onu varsayabiliriz. Belki hani Süleymaniye'de. Süleymaniye Şehir Merkezi'nde bu olabilir deniyordu. Herhalde o öyle olmadı. Onu, onu varsayıyorum ama kısa zamanda bu sonuçları paylaşacağız dediklerine göre iki alandan çıkan sonuçlar birleştirerek bir açıklama yapılacakmış. Bunu öğreneceğiz ama oraya ben de takıldım doğrusu. iki ayrı alandan kastedilen nedir diye. Bu alanlardan birisi İmralı'yı kastediyor olabilir mi? Eee Doğrusu ben onu öyle anlamadım. Ben de hani, öyle anlamadım da şimdi bu konularda güvendiğim ilham. bir hani. e, arkadaşımın bir uyarısı geldi de onun için eğer öyle bir şeyse çok bambaşka bir şey oldu. Ben de tabii şey olarak düşürdüm örgütün kadroları birisi A bölgesinde birisi B bölgesinde toplanmış yapmış diye düşündüm ama o arkadaşımın uyarısını evet, da hani. Ben de o arkadaşım gibi o zaman bir hani böyle heyecanlı bir öneri ben de ortaya atabilirim. Acaba diğer kastedilen Rojava mı? Hani bir alan Rojava bir alan e, işte Handil öyle mi acaba alan? O da uydurulabilir ama İmralı hastedildiğini hiç sanmıyorum doğrusu. Eyvallah. Ve onu yerarşi olarak da e, hani örgüt açısından sanki saygıda kusur eden bir ifade olur gibi geliyor o bana. Öyle diyeceklerini sanmam.